Merhaba arkadaşlar. Gaming TR'den herkese selamlar. Bu bölüm parkur oynuyoruz. Neyse ben şöyle yürümeye başlayayım. Bu arada anlatayım. Bir multiplayer serverda oynuyorum. Neden? Bir yere düştüğü zaman başa atması hoşuma gidiyor yani, güzel. Normal bir şeyde oynasam böyle bir şey yok. Hani 2 saat ben oraya yürümeyle uğraşamam dedim ve 250 defa yere düştüğümden dolayı hani bilen arkadaşlar vardır. Neyi? Mario oynuyoruz. 3 bölümdü. 3. bölümü bitirmiştim. Ama hani nasıl diyeyim? Abi bu kadar mı hileci olur bir insan? Gerçekten hani bu kadar mı hileci olabilir? Bir de şey yapacağım. Mesela burada düştüm. Düşmeyeyim. Allah korusun. Videoyu durduracağım. Buraya gelene kadar geçeceğim. Öyle olacak. Ve tekrardan geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz nasıl diyeyim? Hani biri falan bağırdı. Bir şeyler oldu. Öyle. Ve şimdi hani tırsa tırsa oynuyorum gerçekten. Buraya kadar gelebilmek benim için bir başarı. Evet, sizi bilmem ama benim için büyük bir başarı. Abi korkuyorum ya. Ki az siktir. Yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Yanlış yaptım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Sanırım oraya kadar gelip videoyu yeniden başlatacağım. Yoksa bu böyle olmayacak. Gerçi geldim ya. Geldim geldim. Geldim. Sorun yok. Evet. Videoyu yeniden oraya geldikten sonra başlatıyorum. Buraya kadar gelebildim arkadaşlar. Şimdi yeniden deneyeceğiz. Evet. İnşallah bir daha o kadar aradan niye geçeyim? Salataya bak. Buradan şuna yumulurum. Uf, sıfır. Abi korka korka oynuyorum ya. Yemin ederim. Hani millet aksiyon oyunu oynar. Ben böyle taşın üstünden zıplaya zıplaya korkuyorum. Korkulmayacak gibi de değil şimdi ya. Değil mi? Baksana. Adam şu lapisleri sanırım bir mantıkla yaptı. Çünkü map'in adı lapis. Ne? Bunlardan sürekli şöyle atlayarak gidersen oluyor ki altta öyle atlayarak gitmiştim ben. Yani sanırım şöyle. Ben öyle düşünüyorum hani.
Abi bu kadar hırsız olur mu bir insan? Meşaleyi valla şu olsa çalacaktım. Şuna. Aha map bitecek. İnşallah. Oha. Oha. Ve evet arkadaşlar. Map'i bitirdim. Çok kolay oldu ya. <laughs> Havalara bak. O zaman siz belirtin arkadaşlar. Parkur map oynayayım mı? Oynasam nasıl bir map oynayayım falan filan. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Görüşürüz.